Film, bir kartel laboratuvarında başlar. D E A SWAT ekibi, elit ajan James Baker liderliğinde laboratuvarı basmaya hazırlanır. Keskin nişancı, ilk muhafızı ortadan kaldırır ve SWAT ekibine ilerlemeleri için onay verir. Laboratuvara geldiklerinde suçlularla SWAT ekibi arasında bir çatışma başlar. Yetkililer üstünlük sağladığında suçlular kaçar. James ve ekibi aşağıya iner ve suçluları ortadan kaldırmaya devam eder. Meksika kartelinin çoğunu ortadan kaldırdıktan sonra, James, son kalan serseriden silahını bırakmasını ister. Bir noktada başka bir suçlu onu oyalarken, serseri James'e bıçakla saldırır. Ancak kısa süre sonra sersemletilir. Sonunda suçlular ortadan kaldırılır. Ancak James, halüsinasyonlar ve kabuslar nedeniyle, masumları öldürdüğü için üç rehineyi yanlışlıkla öldürdüğünü keşfeder. P T S D nedeniyle evine gönderilir. Uzun bir aradan sonra, karısı ve iki ergen kızıyla buluşur. Aksiyon, Johnny adında hapsedilmiş bir suçluya kayar. Yakında serbest bırakılacak ve bir grup mahkum, Johnny'ye geçmişte onlara yaptıkları nedeniyle intikam almak için saldırmaya çalışır. Johnny düşmanlarını kolayca yener ve bir sigara yakmak için oturur. Eski bir Irak ve Afganistan gazisidir. Ayrıca, iyi davranışları sayesinde, yetkilileri ikna edip ikinci bir şans hak ettiğine karar verir ve hapisten serbest bırakılır. Bu arada, James ailesiyle akşam yemeği yerken, rehinelere yaptığı şeylerle hala rahatsız olmaktadır. Daha sonra kızlar, ailelerinin birlikte vakit geçirmesi gerektiği için onlara dağlarda küçük bir tatil hediye ederler. Hapishanede, Johnny'nin arkadaşları onu alıp evine götürmek için gelir. Arabada Johnny'ye daha önce hapishaneye girmeden önce sakladığı parayı sorarlar. Bir geri dönüşte, Johnny'nin üç milyon doları bir evde sakladığını öğreniriz. James ve ailesi, Johnny'nin paralarını sakladığı evde yaşamaktadır. Gerçekten de James'in kızı, parayı beklenmedik bir şekilde bulur ve kullanmaya başlar. Bu parayla kızlar, ebeveynlerine tatil öderler. Bir akşam, kız daha fazla para alırken, kız kardeşi bunu fark eder ve parayı nereden bulduğunu sorar. Tartışırlar çünkü biri, para kendilerine ait değilse dokunmamaları gerektiğini düşünürken, diğer kız kardeşi artık bulduğu için paranın kendisine ait olduğunu düşünür. Bu arada Johnny ve arkadaşları, kardeşini görmek için yola çıkarlar. Johnny, parayı dikkat çekmeden almaları gerektiğini vurgular. O akşam çete, James'in evine gelir. Bir adam arabadan iner ve evi incelemeye başlar. Arabaya geri döndüğünde, evde dört kişi olduğunu diğerlerine açıklar. O sırada, uyur gezerken uyanan James silahını alır ve merdivenlerden aşağı iner. Çetenin eve girmeye çalıştığı pencereye ateş eder. Üçü kaçar ve James korkarak uyanır. Karısı uyanır, silahını alır. James, suçludur ve karısına güvenliklerini sağlamak için gidebileceğini söylese de, karısı ona kalmasını ister. Ertesi gün, eski bir arkadaşı Sebastian, James'i ziyaret eder ve içki içip sohbet ederler.
James, kontrolünü kaybetmesi halinde ailesini savunabilmesi için onun kalmasını ister. Bir doktor, yaşadığı şeyin böyle bir travma sonrası normal olduğunu açıklar. Bu arada, Johnny'nin adamı, Wames'in kariyerini öğrenir ve Johnny, bir polis arkadaşıyla yardım istemek için konuşur ve ona üç milyon dolardan yüzde on vaat eder. James, psikologla konuşur ve psikolog, tatil yapıp karısıyla dinlenmesini önerir. Bu onun travmadan iyileşmesine yardımcı olabilir. Bir gün James, polis karakoluna götürülür ve Johnny'nin polis arkadaşı, ona karşı tutuklama kararı olduğunu söyler. Ancak James, kararın hakim tarafından imzalanmadığını fark eder, bu yüzden geçerli değildir. Polis, Johnny ile iletişime geçer ve planın işe yaramadığını, Wames'in serbest olduğunu söyler. O öğleden sonra James ve karısı, dağlardaki tatillerine gitmek için evlerinden ayrılırlar, iki kızlarını evde bırakırlar. Yola çıkarken, bir adam arabadan çıkarak motoru kontrol ediyormuş gibi yapar, diğer adam Dominic ise eve girmeye can atmaktadır. Akşam, adamlar silahlarını hazırlarken, ne olacağını beklemezler. Kız kardeşler bir parti düzenler ve arkadaşlarını filme izlemeye davet ederler. Ancak adamlar bundan endişelenmez ve misyonu iptal etme niyetinde değillerdir. James ve karısı hala seyahat etmektedir ve James, olayın anılarını sürekli olarak hatırlamaktadır. Karısı, onun iyi olmadığını fark eder ve ne olduğunu sorar. James, suçluları öldürdükten sonra yanlışlıkla üç rehineyi öldürdüklerini, bir anne ve iki kızı öldürdüklerini söyler. Karısı, James'i teselli etmeye çalışır ve bunun bir hata olduğunu, herkese olabilecek bir şey olduğunu söyler. Evde, kızlardan biri olan Natalie, partiyi sevmediği için odaya kilitlenir. Kazara lambayı düşürür ve Johnny'nin parayı sakladığı kutuyu bulur. İçinde çok değerli bir yüzük ve bir kadın resmi vardır. Bu noktada, Natalie, evin önceki sahipleri hakkında internet araştırması yapmaya karar verir. Johnny'nin tutuklanmasıyla ilgili bir makale ve muhtemelen eski eşi olan kadının fotoğrafını bulur. Kutuyu bilgisayar kasasına saklamaya karar verir ve Wames'in arkadaşı Sebastian'a bulduğunu göstermek için onu arar. Ayrıca Johnny'nin tutuklanması hakkında ona bilgi verir ve Sebastian, sakin kalmasını söyler. Sebastian, parayı saklamasını ve kız kardeşiyle başka bir yere gitmesini söyler. Bu arada, adam Dominic, işe başlamadan önce cesaretini toplamak için ilaç alır. Diğer adamlar onun kontrolden çıkıp korkunç şeyler yapmasından endişelenir. Natalie, kız kardeşinin bir çocukla eğlendiğini bulur ve ona bir şey bulduğunu söyler. Babasını aramaya çalışır ve ona geri çağırmasını söyleyen bir mesaj bırakır. Adamlar, eve yaklaşır ve maskelerini takarlar. İki gencin arabada eğlendiklerini keşfederler. Bir adam, çocuğu yakalar, kız kaçmaya çalışırken Dominic onu vurur. Sebastian, bir şeylerin ters gittiğini fark eder ve gençlere eve gitmelerini söyler. Bir çocuk dışarı çıkıp işemek için gider. Ancak Dominic onu bulur ve vurur. Parti devam ederken, adamlar eve girer ve Dominic, gençleri öldürmeye devam eder.
Natalie, odaya kilitlenir ve yatağın altına saklanır. Annesinin telefonunu arar ve James cevaplar. Ne yazık ki onu iyi duyamaz ve geri arayacağını söyler. Karısı ona geri aramasını söylese de, evde sinyal yoktur. Dominic, Natalie'nin odasına girer ve onu bulur. James sonunda sinyali bulduğunda, Natalie'nin mesajını görür, suçluların eve girdiğini öğrenir. James, tekrar halüsinasyon gördüğünü mü yoksa gerçekten mi olduğunu bilemez. Karısına gösterir ve karısı bunun gerçek olduğunu onaylar. Sebastian'ı aramaya çalışır, ancak cevap alamazlar, bu yüzden hemen eve dönmeye karar verirler. Bu arada, adamlar evdeki parayı bulmaya başlar. Parayı mutfağa götürdüklerinde, bir adam, Johnny'nin ölü karısının yüzüğünü bulamadıklarını söyler. Ayrıca, Johnny'nin kardeşi, üç milyon dolardan yüz bin doların eksik olduğunu belirtir ve parayı sorarak Natalie'nin kız kardeşine yaklaşır. Ancak kız, parayı bilmediğini söyler. Neyse ki, diğer adam paranın son kısmını duvarın arkasında bulur. Ellerinden bağlı olan Sebastian, sonunda kendini serbest bırakmayı başarır. Ardından Johnny'nin kardeşine atlar ve onu yere fırlatır. Adam silahı almaya çalışırken, Sebastian kafasını yere vurur ve sonra onu kafasından vurur. Diğer adam gelir ve Sebastian'ı kafasından tekmeler. Adam, Johnny'yi arar ve kardeşinin öldüğünü bildirir. Aksiyon, bir sokak dövüşüne kayar. Johnny'nin eski arkadaşı Ray, başka bir adamla dövüşür. Ray rakibini yener ve uzun yıllar sonra Johnny ile buluşur. Johnny, birinin kardeşini öldürdüğünü açıklayarak onları peşinden gitmeye çağırır. Sebastian'ın telefonunu alır ve James'i arar. James ona eğer kızlarına dokunursa ölü bir adam olacağını söyler. James, zaten geç kaldığını ve onu beklediğini bildirir. Johnny, Natalie'yi odasına götürür ve ona yüzüğü içeren kutuyu verir. James ve karısı nihayet eve gelir ve James ona arabada kalmasını, kendisinin suçlularla ilgileneceğini söyler. Evin yakınına yaklaşırken birkaç adam tarafından fark edilir. Bir adam arabadan çıkarak durumu kontrol etmeye çalışır. James, arabasının altında saklanırken onu hemen yere serer. Diğer adam arabadan çıkmaya çalışır ama James onu döver, bayıltır. James, evin etrafını dolaşır ve iki suçluyu öldürür. Bir adam arkasından gelir ve kafasına vurmak için hamle yapar ama James onu yere serer. Sonra karısından, polisi aradığını bildiren bir mesaj alır. Dominic dışarı çıkar ve cesetleri bulur. James eve girer ve ilk kızı bulur. Ona dışarı çıkıp kaçmasını söyler. Daha sonra bir adam onu bıçaklamaya çalışırken, James gölgesini fark eder ve onu öldürür. Bu sırada Johnny ve adamları, James'in burada olduğunu öğrenirler.
Ray, onu gördüğünde ona tekvando dövüşü yapmayı teklif eder. James, bıçakla onu birkaç kez yaralar ama Ray bıçağı ondan atar. Yine de üstünlük kurar ve iki kafa tekmesiyle Ray'ı bayıltır. Dominic, silahıyla eve girer ve James onu arkadan sürpriz yapar. Dominic onu vurmak ister ama James elini kendine doğru çevirip tetiği çeker. Ardından üst kata çıkar. Trey, Natalie'yi rehin alır ve Wames'e onu öldüreceğini söyler. James ona silahını doğrultur ve bir kurşunla onu öldürür. Sonra kızını kucaklar ve ona aşağıya koşmasını söyler. James, Johnny'nin adını çağırır ve sadece ikisinin kaldığını söyler. Johnny'nin bulunduğu odayı açar ve Trey'in cesedini içeri atar. Johnny birkaç kez ateş eder. İkisi, elleriyle dövüşmeye başlar ve James, Johnny'nin yüzünü ezerek onu alt eder. Kısa süre sonra bir polis gelir ve James, ona Johnny'yi öldürmesini, parayı bölüşüp gitmelerini ikna eder. Polis kabul eder ve Johnny'yi öldürür. Ancak Wames'in karısı gelir ve polisi vurur. Sonunda yetkililer gelir ve James ve ailesi sağ salim kurtulur.